Evet arkadaşlar, telefon geldiği zaman telefonumla çekiyorum videoyu. Video kesintiye uğruyor. Tekrar başlattım. Şimdi bölüm 2 kısmından tekrar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Adrasan'da şöyle bir gezi, kısa bir tur olacak. Sonra yolumuza devam edeceğiz. Ve kemere girişte ve kemerin tanıtımını da sizlere yapmak istiyorum. Ya ben sadece böyle video çekmeyi, YouTube'da kalıcı olmasını seviyorum. Bakın arkadaşlar, burada çekmişler kayıkları, yatları çekmişler, kıza almışlar. Burada görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi çok sevgili dostlar, burada gördüğünüz gibi butik oteller var. Yani küçük böyle tek katlı veya iki katlı. Burada kaldığınız zaman çok kafanızı dinleyebilirsiniz. Yani eğlenmek için kemere falan gitmeniz gerekir. Disco bar olayı. Yazın biraz daha neşeli falan oluyor diyorlar ama orayı da düşünmek gerekir arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi şu anda Adrasan sahiline gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Burada görüyorsunuz. Şöyle gidip geri döneceğim. Evet. Yatlar ve deniz ve insanlar hala Ekim'in 15'i denize girenler var. Deniz suyuna baktım arkadaşlar. Sıcak, yani dışarıdan sıcak diyebilirim. Yani onu söyleyeyim size. Gayet insanlar burada denize giriyor. Evet arkadaşlar, Adrasan bu kadar bir yer arkadaşlar. Yani burada sağda butik oteller var. İki katlı, tek katlı, gördüğünüz gibi.